Selamünaleyküm. Hatay Antakya Balıkçılar Çarşısı. Şu anda hamsi balık alacağız. Kilosu 70'ten. 29.09.2023. Evet, balıkları görüyorsunuz. Boksörüm Ahmet'im, Allah peygamber sanıyorsun boks. Bak bu balıkları senin için alıyorum. Olsun abi. Gördün mü boksörüm? Bak sana alıyorum bu hamsileri. Kilosu 70 lira. Evet, Balıkçılar Çarşısı. Boksörüm Ahmet'im, Allah peygamber sanıyorsun. Bak sana hamsi aldım boks. Evet, şu anda balıklarımız temizleniyor. Hamsi balığı. Boksörüm Ahmet'im, Allah peygamber sanıyorsun boks. Bak ta Antakya'dan altın yüzüne geliyorum. Evet, balıklar. Karides. Boksörüm Ahmet'im, Allah peygamber sanıyorsun boks. Sertel balıkçılık. Boksörüm Ahmet'im, Allah peygamber sanıyorsun boks. Deniz kum levreği. Balıklara bak, Allah neler üretiyor ya.
20 Onu diyorum.